Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Öğretmen. Yine bir video ile karşınızdayım. Bu videomda ikinci sınıf çarpım tablosu bir ile çarpma konusunu anlatacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Burada benim kaç liram varmış ritmik sayma yaparak bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on liram varmış. Şimdi bu paralardan ben bir tane alacağım. Bir tane aldım, bir lirayı koydum. Peki çocuklar, kaç tane bir aldım? Bir tane bir aldım. O zaman çarpma işlemiyle gösteriyorum. bir çarpı bir eşittir bir. bir kere bir, bire eşittir. Bir tane bir, bire eşittir. bir çarpı bir eşittir bir eder. Peki çocuklar, ben bu paramdan iki tane alayım. Şu bir, şu da iki. Peki burada kaç tane bir aldım? iki tane bir aldım. iki çarpı bir. iki çarpı bir, iki eder. iki kere bir, iki demektir. Peki bu paralarımdan ben üç tane alayım. bir, iki, üç. Kaç tane bir aldım çocuklar? üç tane bir aldım. üç kere bir, üçtür. üç çarpı bir, üçe eşittir. Şimdi de bu paralarımdan dört tane alayım. bir, iki, üç, dört. Kaç tane bir aldım? dört tane bir aldım. dört çarpı bir eşittir dörttür. dört kere bir, dörde eşittir. Şimdi de bu paralarımdan beş tane alayım. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane bir aldım? beş tane bir aldım. beş çarpı bir Eşittir beştir. beş kere bir beşe eşittir. Şimdi bu paralarımdan altı tane alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bir aldım. altı tane bir altıdır. altı kere bir altıya eşit demektir. Şimdi de paralarımdan yedi tane bir alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kaç tane bir aldım? yedi tane bir aldım. yedi tane bir yedidir. yedi kere bir yediye eşittir. Şimdi sekiz tane bir alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bir sekizdir. sekiz kere bir sekize eşittir. Paralarımı almaya devam ediyorum. Şimdi de dokuz tane bir alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane bir aldım? dokuz tane bir aldım. dokuz çarpı bir dokuza eşittir. dokuz kere bir dokuz demektir. Şimdi de on liram vardı en başta. Bu bir liralarımdan on tane alacağım. Yani hepsini alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bir aldım.
Peki on tane biri çarpma işlemiyle göstereyim. on çarpı bir on demektir. on kere bir ona eşittir. Şimdi de işlem tablosunu oluşturalım. bir çarpı bir. Sonuç nereye yazılacak? Buraya. Çünkü ikisinin kesiştiği nokta burası. bir kere bir bir. bir çarpı iki ya da iki çarpı bir. İkisinin kesiştiği nokta burasıdır çocuklar. iki kere bir iki. üç çarpı bir ya da bir çarpı üç. İkisinin kesiştiği nokta burasıdır. üç. dört çarpı bir ya da bir çarpı dört burasıdır. bir çarpı beş buraya yazacağız. bir çarpı altı ya da altı çarpı bir. bir ile altının kesiştiği nokta burasıdır. Cevabı buraya yazacağız. yedi çarpı bir ya da bir çarpı yedi. İkisinin kesiştiği nokta burasıdır. bir çarpı sekiz buraya yazılacak. bir çarpı dokuz buraya yazılacak. on çarpı bir, bir çarpı on fark etmez. Buraya yazılacak. Şimdi buraya kadar öğrendiklerimizi hızlıca bir tekrar edelim. bir kere bir, bir, iki kere bir, iki, üç kere bir, üç, dört kere bir, dört, beş kere bir, beş, altı kere bir, altı, yedi kere bir, yedi, sekiz kere bir, sekiz, dokuz kere bir, dokuz ve on kere bir, on. bir ile çarpma konusunu bitirdik. Tekrar hatırlatayım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.